Maske de felaket bir şey yani bu maskenin, bir daha anlatayım bakın. Gözleri hasta olacak bunların. Sürekli buraya, burada bir de gözlük altında sıcak havayı sürekli gözünüze üflüyorsunuz.
Varsa zaten
Mikrobu yoğuşturup alıyorsunuz. Daha az oksijen alıyorsunuz. Bakın tempolu ya da tansiyonunuz varsa ya da astım riski varsa zaten normalde siz yeteri kadar oksijen alamıyorsunuz. Bunu bir de buraya takıp koşarken ya da otobüsün içinde ya da trende ya da uçakta yeterli hava olmadığı ortamlarda, karbondioksit oranı yüksek olduğu yerde o havayı soluyorsunuz. Bakın buraya eğer maske takıyorsanız bir defa yarım saatte bir hava almanız, doğru düzgün hava almanız gerekir. Aksi halde iki saatten fazla bu maskeyi takarsan beyne yeteri kadar oksijen gitmez.
oksijen gitmez.
Dahası eğer maske takıyorsanız elinize eldiven de takmanız gerekiyor. Başınıza da bone takmanız gerekiyor. Gözün de tam kapatılması gerekiyor. Baskılı özel gözlükler var. Çünkü mikrop gözden de bulaşır. Bunu buradan siz göze üflüyorsunuz. Gözün retinası sertleşecek, ne bileyim gözde yanma, batmalar olacak, bir takım göz hastalıkları da patlama yaşayacağız. Girin bakın şimdiden internette bir sürü şikayetler var.
Var.
Ve sonra bu maskenin, bakın bütün gün aynı maskeyi takarak dolaşmak hastalığı şiddetini artırır, bulaşı artırır, ölümcül olabilir. Hele hele yüksek e, basınçla hava alıp verdiğinizde o partikül, partiküller e, sinüzitlere yerleşebilir evet. Ya da akciğere gidebilir, kist oluşturabilir. Bunları iki saat içinde bir eldiveninizi de alıp eldivenin içine bunu koyup sonra da bunu çöpe atmamanız gerekir. Bunun tıbbi atık statüsünde imha edilmesi gerekir. Bu cinayettir. Bu akılsızlıktır. Bunun bilimle falan alakası yok. Bu maskelerin neydi belirsiz. Bir kısmı toz için yani e,
Zaten N doksan beş maskesi tavsiye edildi Amerika'da yine. Bütün mevcut maskelerin hiçbir işe yaramayacağı söylendi.
hepsi çevre, çevreyi de kirletiyor. İnsan sağlığını da tehdit ediyor. Hmm. Ama e, kimileri de iki maskeyi üst üste takıyor. Bir de separatör takıyor. E, bir korku sal bir korku salgını var.
Separatör azaldı da. Evet.
Ve insanlar birbirlerini tanıyamıyorlar. Bugün e, benim torunumun okulda resmini göndermişler. Çocuk yüzünü kapatmış, çocuğu tanımakta zorluk çekiyorum.
Herkesin yüzlerine kapatılmış çocuklar koşarak oynuyorlar. Ya kardeşim bu çocuklar <laughs> yani astım olan olabilir, burnu tıkalı olan olabilir. Yani e, düşürür yere, tekrar onu alıp takacak.
Şey garip değil mi? Şimdi kırk sekiz saat önce ben İstanbul'dan bindim, beraber yarın Kars'a uçalım. P C R testi lazım. kırk sekiz saat yarın P C R isteniyor. Karayoluyla gidelim otobüste on yedi saat. P C R testi yok.
Ya
Aynı, aynı otobüste aynı yolcular on yedi saat birlikteler. P C R testi yok.
ve daha dar bir mekan ve uçakta sürekli sürekli havanın evet e, yok, mantığı yok.
Daha küçük bir mekan. Uçakta iki saat bir yolculuk. Hava sirkülasyonu var. Yani P C R testi. Yani mantığı ne?
Yani.
Biz onu anlasam hani o zaman ona da yasak koyun var.
Bakın C D C'nin açıklamasında diyor ki maske yoğun olarak bir arada bulunduğunuz zaman, yoksa dışarıda ya da yalnız olduğunuz zaman maske takmayın diyor.